Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 14 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay son dördün fazında. Sabah saatlerinden itibaren ay Başak Burcu'ndaki Güneş ve Merkür'le dik açı yapacak. Bu bazı sorgulamalara bizi yönlendirebilir. Tabii ki farkındalığımızın artacağı, bazı sonuçlar alabileceğimiz, önemli kararlar verebileceğimiz bir gündeyiz. Özellikle yeni ay döngüsüyle beraber başlamış bazı iş ve girişimlerimiz şimdi belirli bir aşamaya gelebilir, sonuçlanabilir ya da bazı yol ayrımları olabilir. Özellikle sabah saatlerinde bazı içsel gerginlikler hissedebiliriz. Dengede kalmakta, tefekkür içinde olmakta fayda var. Çevremizden gelen işaretleri de iyi takip edelim. İkizler, Başak, Balık ve Yay burçları bu etkiyi daha güçlü hissedebilir. Öğleden sonraki saatler ve akşam saatlerinde ise